Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda sizinle birlikteyiz. Bu videomuzda sizinle Genopets projesini inceleyeceğiz. En başta da hemen söyleyeyim, çok beğendiğim bir proje oldu. Solana ağında gelecek yeni bir oyun. Ee, hemen sitesiyle incelememize başlayalım. Genopets'in sitesinde evet gördüğünüz gibi e, gayet şık, e, efektleri güzel bir site tasarlanmış. E, burada oyunun özelliklerinden bahsediyor. E, bir role playing game olacak. E, kendilerini Move to Earn olarak adlandırıyorlar ve e, dünyadaki ilk Move to Earn oyunu olacağını bahsediyorlar. E, Move to Earn'e de birazdan değineceğim. Oyun içinde bir Battle Arena olacak gördüğünüz gibi. E, burada detaylarını yine inceleyebilirsiniz. E, yani aslında Play to Earn evet ama e, bunun işine Move kısmını da katmışlar. Hareket de var. E, nasıl olacağını dediğim gibi birazdan anlatacağım. Roadmap'ine şöyle bakabiliriz. E, bu bir e, aslında Pokemon Go benzeri bir oyun olacak. E, aynı zamanda oyunun e, tabii ki N F T'leri de olacak ve bu N F T'ler için ayrıca bir marketplace'te olacak oyunun içinde ve e, gerçek dünyayla bağlantıyı kuracak. E, aslında böyle e, Metaverse'ün bahsedildiği şu günlerde e, Metaverse'e de benzer gerçek dünya ve sanal dünyayı bir arada barındıracak bir oyun olacak. E, sitesinde e, fazla bu kadar detay yok. E, şimdi birazdan white paper'ını inceleyeceğiz. Diğer detaylara bakacağız. Öncelikle tabii ki benim en sevdiğim partnerler kısmına bakalım. E, partnerleri gördüğünüz gibi Alameda Research var arkasında. E, Alameda Research F T X'in bildiğiniz gibi e, arkasındaki ekip e, ve zaten e, Raydium'un direkt üzerinde e, bir e, I D O'su da olacak bu projenin. O da yeni geldi. Onun dışında Animoca Brands var. Benim e, son zamanlarda çok beğendiğim bir e, firma. E, bu firmanın yaptığı yatırımlar gerçekten kaliteli ve iş yapan yatırımlar oluyor. O yüzden e, Animoca Brands burada görmek beni çok sevindirdi. G B V de aynı şekilde e, oyun projelerine güzel yatırımlar yapan bir proje. Onun dışında gördüğünüz gibi diğer partnerleri de buradan görebilirsiniz. Convoy ve Pantera da ana partnerleri olarak göze çarpıyor. Şimdi burada e, dediğim gibi dünyanın ilk first e, Move to Earn N F T game olarak tanınmışlar, tanımlamışlar kendilerini. E, o da şu şekilde olacak. Pokemon Go tarzı oyunları oynayan varsa bilmiyorum. E, oyununuzu telefonunuzla veya farklı akıllı saatinizle e, entegre edeceksiniz ve e, oyun içinde bazı e, yürüme, farklı yerlere gitme, e, gerçek dünyadaki konumlarla ilgili size görevler verecek ve bunu e, oyunun içine entegre edecekler. Bu şekilde hareket ettikçe aslında oyunu oynayacaksınız. Oynadıkça da kazanmış olacaksınız. Bu bağlamda tamamen farklı bir bakış açısı, e, kripto dünyasında ilk defa E, böyle bir şey gelecek. E, oyun içi görselleri de burada az çok e, görebilirsiniz, inceleyebilirsiniz. E, token, iki tane token olacak. E, Gene token, e, Nature token dediğimiz, yani platformun ana token'ı olacak. Key token da oyun içindeki alışverişlerde kullanabileceğimiz, e, habitatlarda, e, habitatları alırken, satarken kullanabileceğimiz bir token olacak. E, habitatlardan da bahsedeceğim. Genopets'ler gördüğünüz gibi ilk başta böyle bebek e, bir e, Genopet'imiz olacak. Daha sonra gelişip büyüyecek ve e, tıpkı bir Pokemon gibi e, evrimleşme süreciyle farklı bir boyuta gelecek. Oyun içinde kristaller olacak. E, bu kristalleri habitatlarda kullanabileceğiz. Habitat laboratuvarlarında üretebileceğiz ve oyun içinde kullanabileceğiz. Habitat dediğimizde her Pokemon e, gibi olan bu karakterlerin, e, cinlerin, as-, Geno'ların aslında e, içinde bulunduğu, yaşadığı bir mekan olacak. E, burada farklı özellikleri olacak tabi. Burada yaşayacak ve evrimlerini de burada geçirecekler. E, anladığım kadarıyla e, işte farklı kristaller, elmaslar olacak ve bu bizim evcil hayvanlarımız. E, buradaki özelliklere göre kendini geliştirecek. Bu şekilde tasarlanmış bir oyun. E, free to play olması da güzel. Yani birçok oyunda e, ilk etapta bir para ödemeniz isteniyor sizden. Burada öyle bir şey yok. E, burada ilk başta oyuna ücretsiz başlayabileceksiniz. Bu da güzel bir detay olmuş. E, şimdi token kısmına bakalım. E, Gene token'ın e, allocation. Public sale'de satılacak olan tokenların gördüğünüz gibi e, tamamı açılacak. E, burada bir milyon beş yüz bin adet token satılacak. Private sale'de satılanların e, bir yıl boyunca kilitli olduğunu görüyoruz. Ekosisteme ayrılan bütçenin e, dört yıl boyunca lineer olarak dağıtılacağını görüyoruz. Yani küçük küçük vestinglerle dağıtım yapılacak. Takım e, ve burada yatırımcılar için yine bir yıllık bir kilit söz konusu. Birinci yılın sonunda açılacak. Community ve oyun içi play to earn kısmı ise beş yıl boyunca yine lineer olarak dağıtılacak. Toplamda da yüz milyon adet token olacak. Yani bu bize şunu gösteriyor. Proje uzun çaplı, geniş soluk, geniş soluklu bir proje olacak. Çünkü zaten alanlar bir yıl bir kere tokenlarını satamayacak. Private sale ve community özellikle takım. Biz public sale'den alacağız. Tamamı açık olacak. Güzel bir detay bence bu. Grafiğini de şu şekilde vermişler. İlk andaki token dağıtımı ve daha sonrasındaki gördüğünüz gibi altmışıncı ayda tamamı bitmiş olacak.
E, bu şekilde e, tokenomics verilerini de böyle inceledik. E, bunun dışında Twitter'ına bakalım. Twitter'ında şu an seksen üç bin takipçisi var ve burada bir şey dikkatimi çekti benim. Solana Art direkt projeyi takip ediyor. Yani oyun içi N F T'lerin de büyük ihtimalle Solana Art'ta satılacağı bir N F T minting olabilir ya da oyun içinde kazandığımız, elde ettiğimiz N F T'lerin buradan satışını yapabiliriz. Ee, onun dışında e, M X C ve Bybit'le e, direkt anlaşması var. Büyük ihtimalle buralarda da listelenecek. E, Allbridge ile e, gördüğünüz gibi bir sponsorluk e, imzalamışlar. E, burada e, token hem B S C hem Solana ağında olacağı için e, bridge olarak buradan iki ağda da kullanabileceğiz. Bridge için de Allbridge'i kullanabileceğiz. E, gayet güzel. E, onun dışındaki I D O'su da Impossible Finance üzerinde çıkacak. Ona değineceğim ama öncelikle şöyle e, demo versiyonu var. Bunu sizinle beraber şöyle bir e, tıklayalım istiyorsanız bakalım. E, gayet gördüğünüz gibi bu şekilde işte karakter üretiyoruz. Burada farklı özellikler e, yapabileceğiz, birleştirebileceğiz. E, yani oyunun gördüğünüz gibi şeyi çok güzel. Bence teması, efektleri üzerine çalışmış bir oyun. Şöyle ben sesini kapatayım. E, buradan e, oyunun demosuna girip buradan inceleyebilirsiniz. Bu şekilde karakterleri üretip e, buradan işte e, çoğaltabileceğiz. Farklı özellikleri de burada kullanabileceğiz. Pet kısmına geldiğinizde burada e, gücünü de görebileceksiniz. Demosunu buradan inceleyebilirsiniz. Zaten başvuruda bizden demoya da girmemizi istiyor. E, şimdi başvurumuzu Impossible Finance üzerinden yapacağız. E, birkaç tane değinmem gereken detay var. Onlara değineyim hemen. E, ilk soruda bize Impossible Finance'ın altıncı I D O'sunun ne olduğunu soruyor. Tabii ki de Genopets yazacaksınız buraya. Ee, onun dışında Discord e, görevi var. Discord'a girme görevi. Discord kanalına katıldığınızda e, sizi şöyle bir sayfa karşılayacak. E, burada verify yapmamız gerekiyor. Bunu yapmazsak bizi atacak. Gördüğünüz gibi şu simgeye tıkladığınızda e, sizi verify yapacak. Şu an buradan tıklıyorum. E, kuralları okudum diyorum. Gönderiyorum.
Evet, tıkladığımda buradaki e, yazıların gözüktüğü an artık verify oldunuz, kanala katıldınız demek. E, onun dışında e, bir meme yaparak puan kazanabilirsiniz e, bu projeyle ilgili. E, bir görsel yaparak buraya yükleyerek ekstra puan kazanabilirsiniz. Grupta aktif oldukça da puan kazanacaksınız. E, bunu da günlük olarak on üç on dört saatte bir tıklayarak ekstra puan alabilirsiniz bitene kadar. Şu anda başvuruların bitmesine altı gün kalmış olarak gözüküyor. Onun dışında dediğim gibi Raydium'da Accelerator kısmına da gelmiş. Hemen kısaca onu da değinelim detaylarına. Şöyle Accelerator Raydium üzerinde bir aslında Raydium'un Launchpad'i buraya yakın zamanda gelecek. Buradan da isteyenler alım yapabilecek. Detayları ise şu şekilde. Yani biraz masraflı tabii. İsteyenler katılabilir. Herkes için bu bütçeye çıkamayabilir. Şu anda burada sıfır nokta sekizden satılacak tokenlar. Bizim bizden R A I kilitlememizi istiyor ve bu şekilde loteriye katılma hakkı kazanacağız. yedi günlük deadline var. Yani şu anda e, ne diyor? November on, yani on Kasım'a kadar eğer e, yüz R A I kitlerseniz e, her yüz R A I için bir ticket kazanacaksınız. Maksimum beş tane ticket kazanabiliyorsunuz. Yani beş yüz R A'lik bir e, staking yaparak e, katılabilirsiniz. Eğer bilet size çıkarsa size seksen dolarlık bir alım hakkı verecek bu projeyle ilgili. E, bir de otuz günlük deadline var. E, tabii ki bu da e, geçmiş oluyor şu anda süresi. Yani uzun süreli Raydium üzerindeki bu projelere katılmak için yarı yarıya bir indirim yapıyorlar. Burada da elli R A I e, kitlememizi istiyor bizden. E, şu anda R A I'nin fiyatı hatırlamıyoruz, yanlış hatırlamıyorsam on bir on iki dolar civarı olması lazım. E, yani bin iki yüz dolarlık bir R A I e, kitleyerek bir bilet hakkına sahip olabilirsiniz. Daha sonrasında buradan e, katılacaksınız. Havuz buraya açıldığında buradan başvuru yapıp e, tokenlarınızı alabileceksiniz. E, biraz pahalı da olsa yani Accelerator kısmında olması güzel, proje için önemli. Biz tabii ki Impossible e, üzerindeki şu anda başvuruya e, daha çok önem veriyoruz. Çünkü bu e, herhangi bir stake şartı olmadan başvurabileceğiniz bir e, başvuru açıldı. Proje ile ilgili genel olarak e, söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi benim çok beğendiğim bir proje. Yani oyunun kendisini de beğendim. E, Sol ağında güzel bir hareket getireceğini düşünüyorum. E, Star Atlas'tan sonra böyle e, etkileyici bir oyun e, herhalde gelecek gibi gözüküyor.
E, hepinize iyi günler diliyorum. Bol kazançlar. Evet, e, videoya ufak bir ekleme e, yapmak istedim. E, şimdi araştırdıktan sonra gördüm bunu. Bir N F T satışı yapılmış. E, Genopet'lerin yumurtaları şu an e, F T X'in N F T marketinde listeli. Gördüğünüz gibi şu anda en düşüğü on sekiz sole satılıyor, e, bu yumurtaların. Buradan da inceleyebilirsiniz. Yani projenin, e, ne kadar, e, önemli ve iyi yerlere gideceğini buradan da anlayabiliriz herhalde. E, gayet pahalı şu an on sekiz sole yumurta satışı. E, gerçekten bunu bilmiyordum, ben de şaşırdım. E, biraz daha heyecanlandım açıkçası proje için. E, dediğim gibi bu N F T'leri de inceleyebilirsiniz. Almak isteyen olursa buradan oyun başlamadan önce bir yumurtaya da, e, alıp, e, karakter önceden karaktere sahip olabilir. Hepinize tekrardan iyi günler diliyorum.